Herkese selamlar millet. Mutlu, sağlıklı bir hafta diliyorum. Biliyorum bugün günlerden salı ama dün tatil olması sebebiyle malumunuz yılın ilk haftalık videosunu yayınlamadım. Bugün ise yılın ilk haftalık videosuyla sizlerle birlikte olacağız ve biraz Bitcoin, biraz endeksler, biraz genel kripto yorumu yapacağız. Umarım hepiniz için tekrar tekrar güzel, mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yıl olur. Şimdi ekranda zaten Bitcoin grafiği açık biliyorsunuz. Yılbaşından bir gün önce sevgili Barış kardeş hocamla bir Twitter Space yayını yaptık ve çok da yoğun bir katılım aldık. Twitter Space yayınında Bitcoin'in mevcut grafiği ile ilgili bir yorum yapmıştık hatırlarsanız. Burada bazı dinamiklerle grafiğimizi çizip bulunduğu noktadan ki o noktayı da görüyorsunuz, şu soru işaretli nokta. Tweet'in linkini de, daha doğrusu yayının linkini de sizlerle paylaşacağım. Bu noktadan potansiyel olarak bir hedefimizin küçük zaman diliminde, zaten büyük zaman diliminde yol haritamız belli biliyorsunuz. Küçük zaman diliminde potansiyel bir hedefinin olduğunu, bunun %15'lik bir dilim olduğunu, öncelikle geçirmesi gereken yerin buradaki küçük zaman yığılması olduğunu söyleyip bu hareketi hep beraber gözlemledik canlı canlı yayında, çok da keyifli oldu. Şimdi peki nedir? Bundan sonra ne bekliyor bizi sorusu hep gelen bir soru. Bundan sonra bizi ne bekliyor? Aslında bu soru beni birazcık şaşırtıyor. Niye biliyor musunuz? Bundan sonra bizi ne beklediği konusunda nasıl oluyor da hiçbir fikrimiz olmuyor. Şimdi belli dinamiklerle alım satım yapıyor olmamız lazım. Eğer bu işin içindeysek belli dinamikler kullanıyor olmamız lazım ve bu dinamiklere göre alım satım yapıyor olmamız lazım. Ticaret yapıyor olmamız lazım. Zira hep aynı örneği veriyorum. Örnek vermek gerekirse tekrar bir araba alırken dahi gidip de tamam ben bu arabayı beğendim alıyorum demiyorsun. Mutlaka işte ekspere götürüyorsunuz, boyasına baktırıyorsunuz, motoruna baktırıyorsunuz, sigortasını sorguluyorsunuz, bir sürü şey sorguluyorsunuz. Gelmişini geçmişini inceliyorsunuz aracın. Ve sonra ona para verip vermeyeceğinize karar veriyorsunuz. Yani bir derin bir araştırma süreci. Çünkü para harcıyorsunuz, çok doğal. Burada da aynı şey geçerli. Ticaret yapıyorsunuz, para harcayacaksınız, bir şeyler alacaksınız karşılığında. Ama araştırmadan almak kısmı beni biraz şaşırtıyor. Yani az önce de söylediğim gibi bu bir araç alırken ekspere götürmeden direkt almak gibi bir şey. O yüzden biraz şaşırıyorum açıkçası söylemek gerekirse. Yol haritasını belirlerken de yine aynı araba örneği üzerinden gidelim. Yol haritasını belirlerken de örnek veriyorum bir araç alacaksınız. Önce oturup yine araştırıyorsunuz değil mi? Yani hangi markayı alsam, sonra hangi modelini alsam, bu modelin içinde paketler vardır. Bu paketlerden hangisini almalıyım? Acaba bu pakete ekstra vereceğim bu kadar para gerekli mi gerçekten? Yarın öbür gün bunu satsam acaba acil paraya ihtiyacım olsa satacak olsam hızlı satılıyor mu? Türkiye'de piyasası ne? Gibi bir araştırma da yapıyorsun. Yani sen bir mal alacağın zaman, bir ürün alacağın zaman, bir hizmet alacağın zaman baştan sona bunu detaylıca inceliyorsun aslında. Bu tüccarlığın temeli zaten. İnsan para harcayacağı şeyi inceler. Burada da Mutlaka bir inceleme sürecinden geçmesi gerekiyor alacağımız varlığın. Şu söyledi aldım, bu söyledi aldım, böyle gördüm aldım. Bana çok makul gelmiyor. Burada bir mutlaka dinamikler silsilesi olmak zorunda. Bununla ilgili birkaç makale de mevcut. Şimdi bundan sonra ne olacak kısmını bir örnekleyelim. Ne dedik o gün? Bakın burada bir tane stop tabelası var. Bu ne demek? Bu yığılmanın altında da kalırsa işlemini buradan aldıysan eğer bu yığılmanın altında kalırsa stop etmen gerektiğini söylüyor. Şimdi buradan alım yaptın. Burada istedin ve kar realize ettin. Dün Discord'da da bunu konuştuk. Burada kar realize ettin. Geldi. Aldın. Tekrar üzerinde kaldı. Aldın. Ve yeni stop noktan bir önceki attığın tik. Artık buranın altında kalırsa stop edersin. İşte yol haritası bundan daha iyi yol haritası mı olur? Yani belki buralarda bir pivot oluşacak bakın. Belki buralarda bir pivot oluşacak. Belki şöyle bir trend takip edeceğiz. Bunu bilebilir miyiz? Hayır, bilemeyiz. Ama gözlemleyebiliriz. Nasıl? Zamanımızı küçülterek gözlemleyebiliriz. Bakın şu anda mesela ne oldu? Yığılmanın üzerindesin. Artık yeni hedefin burası. Ama bu demek değil ki körü körüne hemen işleme dalacaksın. Biraz bekle, biraz insanlar kar realize etsin, işte fiyat biraz geri çekilsin ki bak burada zaten bir saatlik mumlar da üstünde kaldıktan sonra yığılmanı erittikten sonra tam anlamıyla bir geri çekilme yaşamış, görebiliyor musun? Dolayısıyla burada zamanı katmanlara bölüp incelemen lazım. Şöyle bir geniş açıya gidelim. En geniş açıya. Belki ilk defa izleyen arkadaşlarım vardır. Şunu da kaldırayım. Geçen günkü plottan kalma bunlar. Evet. Bakınız 15.000'de yaptığımız alımlar, hatırlıyor musunuz bunları? 1, 2 ve 3 diye çizmiştik. 1 değil, 2 de değil, 3. Üçüncü kısım bizim topyekün işleme girdiğimiz kısım. Neden? Çünkü burada artık trendten alınan gücün, bu pivotun, büyük zaman pivotunun oluştuğunu burada kabullendik ve dedik ki bakın burada dersek yalan söylemiş oluruz. Burada dersek de yalan söylemiş oluruz. Burada bir parça ama topyekün alımlarımız 3 numaralı işaretlediğim noktadan oldu. Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi bu noktadan sonra ne oldu? Birazcık da yılın özeti olsun. Biz 30 binlere gittik. 30 binlerde, bakın 30 binlere geldiğimizde yine konuştuk ve kar realize ettiğimizi söyledik. Ama sonra şuraya bir el işareti koyduk, görüyor musunuz? El sıkışan emoji. Bu ne için de hatırlayın lütfen. Burada olan arkadaşlarım, yani o günden bugüne burada olan arkadaşlarım var. Bu ne içindi? Bu bölgenin yani 25.000 bölgesinin muazzam bir destek noktasına dönüştü. Destek yığılmasına dönüştü. Eğer alım yapacaksak bu düzeltmeden sonra buranın alım yapmak için çok güzel bir nokta olduğunu defalarca konuştuk ve kar realize ettikten sonra yine bu noktadan tekrar işlemlerimize girdik.
Neyse ki bunlar inanması her ne kadar güç olsa da Twitter tarafında ve Telegram tarafında, bir de Discord tarafında canlı canlı izleyen dostlarımla beraber yapılmış işlemler. Şimdi burada 25.000'in çok güzel bir nokta olduğunu konuştuğumuzda ne dedik? İşte trende sırtımızı verelim. Yani rüzgarı sırtımıza alalım. En nihayetinde bizim 3 numaralı noktadan buraya BTC %180 gibi bir artış sağladı. Bu bizim için büyük bir mutluluk. Bununla beraber güzel karlılıklar edindik. Büyük zaman trendimizi de bu şekilde hatırladık. Amonsur bizim nihai hedefimizdi hatırlarsanız. Amonsur bölgesi takribi 110.000 dolar kısmına geliyor. 110.000 dolarlara falan geliyor ama net değil henüz. Buralarda oluşacak büyük zaman pivotuyla bunu belirleyeceğiz. Bu soru işareti 15.000'lerdeyken koyuldu. Yine paylaşımı Twitter tarafında mevcut. Şimdi o zaman yakına birazcık sokulalım. Bitcoin incelemesini de yapmış oluruz böyle. Yakına sokulalım. Ne dedik? Bakın yükselen dipler ve bir düzlem üzerinde sıkışmış fiyat hareketi. Yani bir yığılma ve bir trend arasında sıkışmış fiyat hareketi potansiyel olarak gitmesi gereken, gitmesi olası olan yön burası. Genel piyasa hatlarıyla beraber. Nitekim küçük zaman dilimi analizimizde nihai hedefimize %4'lük, %5'lik bir kısım kaldı. Belki o kadar bile değil. En nihayetinde %15'lik bir hedef vardı burada. Totalde %15'lik bir hedef vardı. Biz bu %15'lik hedefin %80'ini almış ve bunun keyfini yaşıyoruz. Bundan sonra dikkat edilecek husus yakın stop bölgesi 44.300-44.500 aralığındaki bu küçük yığılma. İlk potansiyel büyük durak bizim bir sonraki yığılma bölgemiz, bir sonraki büyük yığılma bölgemiz Rohan bölgesinin ismi Rohan'dır. Rohan bölgesinin giriş kısmı bizim ilk potansiyel büyük zaman direnç noktamız ve bu bir direnç yığılmasının da, büyük zaman direnç yığılmasının da başlangıcı. İsteğimiz, arzumuz nedir? Rohan içerisinde nasıl Khazad-dûm, biz burada Mariana Oğul'dan içine girsin, burada biraz akümüle olsun, alımlarımızı yapalım dedik, aldık. Sonra Khazad-dûm seviyesi geldiğinde dedik ki Khazad-dûm'un içine girsin, burada biraz akümüle olsun, burada tekrar alalım. Kar realize ettiklerimizi, nitekim öyle oldu. Sonrasında Miğfer dibi bizim, şunu da sileyim, fazla kalabalık görünüyor. Miğfer dibi bizim bir sonraki büyük katman yığılmamızdı ve en nihayetinde Miğfer dibinden sonra Rohan yeni katman yığılmamız, üstünde Minas Tirith ve en nihayetinde Amon Sûl var. Bunları beraber takip edeceğiz. Her zaman söylediğimiz gibi hedefi bileceğiz ama yola odaklanacağız. Bu hafta önemli bir hafta. Niye? SEC tarafında açıklamalar gelecek. Biliyorsunuz ETF'lerle ilgili duyuruların bu hafta salı, çarşamba, perşembe, yani bu hafta içerisinde yapılacağına dair bilgi geldi. Şimdi dün Discord'da biz de konuşuyorduk. Bu haberler ne olabilir? Hani neye sebebiyet verebilir? Ben şunu düşünüyorum. Bu benim naçizane fikrim. Teknik analizden falan bağımsız naçizane fikrim. Ben olsam böyle yapardım kısmı.
Biliyorsunuz ETF'ler çok uzun zamandır dillerde, çok uzun zamandır konuşuluyor, piyasayı etkiliyor ama artık bence birazcık etkisini kaybetti. Dün de aynı şey söyledim. Olumlu bir haber gelirse marketi olumlu yönde çok sağlam etkileyecektir. Yalnız olumsuz bir haber gelir ya da bir erteleme kararı gelirse bunun markete çok büyük bir etkisi olacağını düşünmüyorum. %3, %5, %10 bunlar büyük rakamlar değil. Bunlar olası geri çekilmeler. Bunlarda sıkıntı yok. Böyle büyük devasa bir etkiden bahsediyorum ama olumlu gelirse çok ciddi bir etkisi olacağını düşünüyorum. Yani haber olumlu gelirse fiyata yükseliş babında güzel bir etkisi olacak. Olumsuz herhangi bir erteleme vesaire kararı gelirse de düşünüldüğü kadar büyük bir etkisi olmayacak diyorum ben kendi tarafımda. En azından dediğim gibi ben böyle değerlendiriyorum Bitcoin tarafında. Kripto tarafında, Bitcoin tarafında bir sorunumuz olduğunu düşünmüyorum açıkçası söylemek gerekirse. Çünkü 15.000'den bu yana muhteşem bir süreç zaten gözlüyoruz. Hani bizim yaptığımız analizin dışında zaten piyasa gerçekten çok güzel ve çok güzel kazanımlar elde ettik. Şimdi bir hızlıdan endekslere bakıp ondan sonra BIST de dahil endekslere bakıp ondan sonra dilerseniz birkaç tane alt emtia bakalım benim de ilgi alanıma girenlerden. <clears throat> Biliyorsunuz piyasa henüz kapalı. Hatırlıyorsunuz, bakınız. Bu XU100 yani BIST 100 endeksi. Direkt olarak buradan başlayalım. BIST 100. Bakın. Görüyor musunuz? Bunların hepsi bir önceki videolarda var. Haftalık analiz videolarımızda var. Bakın burada düşen bir trend dedik. Düşen bir trend oluştu BIST 100'de dedik. Bizim ilk BIST'te işleme girişimiz bakın burası. 4400 seviyesinden 8300'ü işaret ettik. 8300'de tikimizi attık. Bunlar varsayımsal söylemler değil bu arada. Tekrar söylüyorum. Geçmişe yönelik haftalık videoları izlerseniz bütün bu süreci adım adım göreceksiniz. Şimdi burada bir düşen trend söz konusu ama ne demiştik en son yayında? Bu düşen trend güzel bir oluşuma sebebiyet verebilir. Burada dikkat edeceğimiz husus şu. Bakın düşen trend burada bu trendin yani bir sonraki tepe seviyesinin nerede oluşacağı çok önemli. Eğer bu hareketi takip ederse BIST 100'de inanılmaz bir yükselişin daha ikincil bir dalganın daha gelmesi çok olası. Burada 11.200 seviyeleri, 11.000 seviyeleri çok görülebilir seviyeler. Bunu gözlemliyoruz. Bu düşen trendin nasıl evrileceğini, buradaki bir sonraki tepe seviyesinin nerede oluşacağını gözlemleyeceğiz. Şu mavi çizgi yani 8200 seviyesi çok çok önemli bir seviye. Dolayısıyla bir önceki all time high yani mevcutta all time high seviyesinin geçilmesi, bu yığılmanın erimesi gerekiyor. Bu olayı da burada gözlemleyeceğiz. BIST 100 tarafında şu anda plandan dışarıda ilerleyen hiçbir şey yok. S&P 500 tarafına bakalım. S&P 500 görüyorsunuz ne konuşmuştuk en son videoda.
Aynı az önce BIST'te söylediğim gibi bu düşen trendin dışına çıkıp mevcut yığılmayı geçmesi ve devasa bir yükselişin ikinci dalgasının devamlılığı niteliğinde. Şimdi ne dedik en son yayında? Burada biraz akümüle olduktan sonra bakın bu yığılmayı yukarı yönlü eritmesi muhtemeldir diye konuştuk. Bakınız tam bu noktadan bir tepkiyle aşağı doğru geliyor şu anda. Burada biraz akümüle olduktan sonra izleyeceğimiz alan bu yığılma bölgesi olacak S&P 500'de. Nasdaq tarafına geçelim. Oku görüyorsunuz. Bu ok yine daha önceki yayınlarda beraber çizdiğimiz bir ok. Nedir? Bu yığılmanın geçilmesiyle sıralı hedefler şeklinde çizdik. Bakınız şurası, bakın görüyor musunuz? Birazcık daha yaklaştırayım. Görüyor musunuz? Tepkinin geldiği noktayı görebiliyor muyuz? İşte bu aslında veri bilimi. Yani bu çizgilerin bir kural dizisiyle çizildiğinin göstergesi. Bakın düşen bir trend aynı şey. Az önce tekrar ediyorum. BIST 100 tarafında gördüğümüz şey düşen bir trend. Düşen bir trendten sonra yükseliş dalgası ve nihayetinde güzel bir yükseliş sürecinin devamlılığı. Bakın ne dedim az önce BIST 100'de? Buranın geçilmesi lazım dedim. Aynı şey şimdi bunun devamlılığı içinde buranın geçilmesi lazım. Şu anda üstünde mumlar kapanmış ve Nasdaq tarafında güzel bir hareketin devamlılığı çok çok olası. Dow Jones'a da bakalım. Dow Jones tarafında bu Nasdaq, Dow Jones, S&P 500, BIST 100 özellikle bunların peşinden gittiğini düşünüyorum. Aynı şey, hiç farklılık yok. Yine bu yığılma bölgesinin yani 36.500 yığılmasının geçilmesiyle beraber yükselişin devamlılığını gördük. Küçük düzeltmelerle devam ediyor. Bence çok üstüne konuşmaya gerek yok. Çünkü bu grafiklerin başlangıç noktaları zaten videolarda mevcut. Şimdi BTC kısmını zaten detaylıca inceledik. Bunu biliyorsunuz. Aslında ne olduğunu, neyi konuştuğumuzu çok iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla bence bunun üzerine çok gitmeye gerek yok açıkçası söylemek gerekirse. Şimdi en çok merak edilen emtialar var. Onları da bir konuşalım istiyorum. İşte ne var mesela? TIA var. Ne var mesela? Bizim işte çok uzun zamandır takip ettiğimiz Atom var. Ne var mesela? Matic var. ARB var. Bunlar hep böyle çok uzun uzun konuştuğumuz, çok aslında aylar öncesinden alımları da yaptığımız, çok da güzel karlar elde ettiğimiz varlıklar. Dolayısıyla bunları da bir konuşmak istiyorum açıkçası söylemek gerekirse kısadan. Şimdi neye bakıyoruz? Hemen ARB. En çok merak edilenlerden bir tanesi. Şurada hazır grafiğimiz olduğu için burayı açtım. Bakınız ARB bizim direnç yığılmasına geldi. Günlük mumlar direnç yığılmasının içine girdi. Tepkinin geldiği yeri görüyor muyuz?
Çok uzağa gitmeye gerek yok. Kafayı çok bulandırmaya gerek yok. Bu arada biz ARB'de bakın buradaki tikler burada da trade ettik. Burası hedefimizdi. Hatırlıyor musunuz? Buradan alım yaptık. Sonra dedik ki bu ikincil bir fırsat. Burayı da hatırlıyorsunuz mutlaka. Bir, ikincil bir fırsat. Burayı gözlemlememiz lazım. Sonra bu yığılma bölgesini çizdik. Ne dedik? Bunun bir hedefi var. Bakın burası. Hedef. Burası. Ve sonra buradaki yığılmanın geçimiyle piyasa hareketiyle beraber yola devam ettik. Yani şimdi ARB'de bundan sonra ne olur? Bu soruyu sormamamız gerekiyor. Yayının başında da söyledim. Burada bir yığılma bölgesindeyiz. Bir direnç yığılmasındayız. Artık fiyat bu yığılmanın içerisinde. Burada artık hareketi gözlemleyeceğiz. Bu yığılmanın erimesi gerekiyor. Normal şartlarda market dinamiği nedir? Burada kar realize edersin. Burada karını cebine koyarsın. Bu yığılmanın üzerinde kaldı mı da tekrar burayı stop seviyesi olarak belirleyip alımlarını yaparsın. Bu trade'in kuralıdır. Dolayısıyla burada çok da bir şey konuşmaya, çok da bir şey düşünmeye gerek yok bence. Ethereum tarafına bakalım isterseniz. Ethereum tarafına bakalım. Hatırlıyor musunuz Ethereum'da bu grafiğimizi? Hatırlıyorsunuz değil mi? Bizim için önemli olan, hatırlıyorsanız şunu çizmiştik. Bu olasılığın ortadan kalkmasını istiyoruz demiştik. Bunun için önemli olan neydi? Tepelerin ve diplerin birbirlerinin üzerinde oluşmasıydı. Bak çok güzel bir yerde bir tepe seviyesi oluşuyor şimdi Ethereum'da. Dolayısıyla biz artık burada güzel bir şekilde muhtemelen burada oluşacak yeni tepe noktasıyla umarım bu trendin takibini göreceğiz diye düşünüyorum. Tabii ki bunu hep beraber gözlemleyeceğiz. Burada gelecek haberler de çok önemli ama bakın güzel bir trend oluştuysa güzel bir trend oluşmuştur. Bu haftalık grafik bu arada. Güzel bir trend oluştuysa dediğim gibi güzel bir trend oluşmuştur. Trende uyum sağlamak finansal teknik analiz yapan biri için en önemli kriter. Yani psikolojiyi kontrol etmek. Dün Discord tarafında bununla alakalı çok uzun bir yayın yaptık ve detaylıca anlattım. Ethereum tarafında herhangi bir sorun olduğunu düşünmüyorum açıkçası söylemek gerekirse. Trend çok net. Bununla beraber Bitcoin'de tabii ki takip edeceğiz. Çünkü piyasa genelinde Bitcoin takip etmemiz gerekiyor. ARB dedik, Ethereum dedik, Bitcoin dedik. Çok sevilen Mina var. Bakınız bu Mina grafiği. Neden grafiklerin üstünde hep çizgiler var? Çünkü biz bu grafikleri yani 2023'ün ortalarından bu yana takip ediyoruz. Çünkü 65 bindeki BTC düşüşünde işlemleri kapatıp 15 bin beklediğimizden bu yana hep alım fırsatı bekledik. BTC'nin 15 binlere gelmesiyle beraber biz birçok varlıkta alımlarımızı yaptık, kar derecesi ettik ve bundan sonra da trade sürecini devam ettirdik. Şimdi Mina tarafında bu haftalık grafikte yani bir kötü bir şey var mı? Bence yok.
Burada trende ayak uydurmak kısmı çok önemli. Bakınız bir direnç bölgesindeyiz. Direnç noktasındayız aslında. Büyük bir direnç noktası değil burası. Piyasa olumlu hareketini sürdürdüğü takdirde Mina tarafında da hiçbir sıkıntı görmüyorum açıkçası söylemek gerekirse. Burada yönümüzü trende doğru, yani yüzümüzü trende desteği sırtımıza alacak şekilde devam ettirmek zorundayız. Benim favorilerimden yine Rose kısmına bakalım. Rose bakınız devam ediyor. 4 saatlik zaman dilimi. Güzel bir yapımız var. Zaten ortada, grafiğin yükselişi ortada, bakınız. Burada bir hatırlarsanız bunu konuşmuştuk. Bunun bozulmasını istiyoruz diye. Neden? Çünkü trend, genel trend yukarı yönlü olduğu için biz burada olumsuz yapıların bozulacağı tarafındayız. Hani bozulmasını düşünüyoruz, bozulmasını arzu ediyoruz. Ama en kötü senaryoda hazırlıklı olmak zorundayız. Bunu zaten defalarca konuştuk. Rose, Aptos, ARB, yani bunlar hiç fark etmez. Hadi Aptos'a da bakalım. Neden? Çünkü bununla ilgili güzel bir grafiğimiz var. Hatırlarsanız %70 falan gibi bir hedefi vardı. Bunun %40'ını şu anda aldık. Ona da bakalım. Şöyle. Görüyor muyuz tepkilerin geldiği noktaları? Bu çizgiler tepkilerden sonra çizilmedi bu arada. Önce çizildi. Bu çizgilerden tepki geldi. Bunları biliyorsunuz. Çünkü bu çizgiler bir metrikle çiziliyor, bir dinamikle çiziliyor. Dolayısıyla bu bizim için çok önemli. Bakınız şöyle bir hedefimiz vardı. %70'lik. Buradan işleme giren için söylüyorum. Bu yığılmanın erimesi için yine YouTube tarafında ve Twitter tarafında şöyle göstereyim. Twitter tarafında videosu mevcut. Bakınız bu video. Görüyor muyuz? Yaklaşık 80 bin kişi tarafından görüntülenmiş bu videoda Aptos'un bütün grafiği belli ve bu videoda ben size tam rakamı da söyleyeyim şöyle. O anki anlık Aptos rakamı 8 dolar. 8 dolarda başlayan bu video şu anda baktığınızda zaten 10 dolarda. Yani şu anda bulunduğu yeri bile baksanız %25, aslında %30'luk hedefimizi verdi. Artık darısı gerisine diyelim. Aptos'u, TIA'sı, Arbitrum'u, Ethereum'u, Bitcoin'i, bunların hepsi trende bağlı. Global ekonomik trend ve kendi özelinde endeks trendi. Dolayısıyla sizin yapmanız gereken şey şu. Trendi sırtınıza almak. Yani rüzgarı sırtınıza almak. Tekrar tekrar muhteşem bir yıl diliyorum herkese. En az benimki kadar güzel geçsin. Benim 2023'ümün başlangıç kısmı malumunuz, geçen bir video paylaştım. Bütün ülkemiz için olduğu gibi benim için de çok kötüydü. Ben bir de Adana bölgesinde yaşayan biri olarak tabii ki birazcık daha fazla hissetmiş olabilirim bazı arkadaşlarımdan bu sorunsalları. Ama onun dışında kripto tarafı için konuşuyorum. Kripto ve finansal gelişim anlamında en az benimki kadar güzel bir yıl olsun. 2023'te geçirdiğimizin çok çok daha fazlası olsun 2024. Umarım bütün hedefleriniz birer birer tike dönüşür. Umarım çok mutlu olursunuz. Kendinize dikkat edin, seviliyorsunuz.